Selam Carson.
<laughs> Evet, Ken Carson. Gel hadi. Malibu adresim. Hayvanların dostuyum, sörfü çok severim.
Selam Larry.
Bu dünyayı iyileştirmek isteğim. Gel haydi başlayalım gidelim. Parkuru seninle bir tur gezelim. Bu takımın kaptanı ve doğanın hayranıyım. Blogumun adı kendi hayatım ve zooloji uzmanlık alanım.
Doğru.
Parlıyor yaz güneşi, hayat çok eğlenceli. Ve kim demişti çaremiz var.
Durma.
Düşer gibi olursan dalgalarla ayaklan. Sadece akışta sen kal. Hadi yapabiliriz. Bak dalgana. <laughs> Daha çok rüzgar essin. Parlıyor yaz güneşi, hayat çok eğlenceli.
Hey.
Şans bizde şimdi.
Sörf yap.
Hey sen bak dalgana. Hey, dinleyin, benim adım Ken. Tüm dostlarım burada karşınızda. Kertenkeleden Yunus'a tüm gezegenle ben hep bağlıyım her koşulda. Hey. Sosyal medyama bir bak, bir doğa şovu var. Ve akıyor. Burada pasta, paten ve şaka var. Nereye derse rüzgar. Bu hayat dolu iniş çıkışlar. Kendin ol, iyiye çıkar yollar. Tabi gel gitler de olacaktır. Sen durma bak dalgana.
Haydi.
Parlıyor yaz güneşi, hayat çok eğlenceli. Ve kim demişti çaremiz var.
Durma.
Düşer gibi olursan dalgalarla ayaklan. Sadece akışta sen kal.
Merhaba Ken. Telefonundaki yeni sticker'ı gördün mü?
Ee, yani yapışkan şeylerden korkum var da.
Eğlenceyi bulursan hiç durma. Ba a a a dalgana.
Bak dalgana, bak dalgana, bak dalgana. Parlıyor yaz güneşi, hayat çok eğlenceli.
Hey.
Şans bizde şimdi.
Sörf yap.
Hey sen bak dalgana.
Hey. Eğlenceyi bulursan hiç durma. Ba a a ba a a a dalgana.
Hey bak dalgana.
Sörf tahtam var ve sörf tahtası olan bir kertenkelem. Barbie, hazır mısın?
Evet, tam yeni tarzlarımızdan bahsediyordum.
Bu kısma bayılırım.
Geçen gün müthiş bir şey oldu. Herkes rüya dostları izlemek için rüya evine geldi.
Gençlerin en büyük hayallerini yaşadığı program.
İzliyorken inanılmaz bir şey yaşandı.
Bir rüya portalı açıldı. Ve sonra ne mi oldu? Biz de içine girdik.
Şimdi hepimiz rüya dostları olduk.
Şimdi hepimiz rüya dostları olduk. Hoş değil mi?
Çok hoş Barbie. En güzel yanı da bu dünyada hayallerimizi rüya dostları olarak yaşayabileceğiz.
Ah, çok iyiymiş. E, pizza kaldı mı? O...
Ben kendi makyaj markamın C E O'su olmak istiyorum. Aa!
Aa Larry, beni rezil ediyorsun. Neyse, benim hayalim her canlının ne kadar önemli olduğunu göstermek. Yani keyfine bak sen.
Yanında rüya dostların varsa her şey mümkün.
Selfie.
Evet, hadi.
Hey, evet.
Dostlar değil.
Dostlar.
Ve...
Barbie! Nie wziąłem deski. Pożyczysz mi swoją?
Co? Jak to?
Mega! Dzięki! Dla Larry'ego też nie wziąłem.
Çünkü videolarına bazı eşsiz grafikler eklemeleri gerek.
Tabii ya, doğru.
Tabii, doğru.
Çok mantıklı.
O zaman akıllarda kalan tek soru... Şimdi neredeler?
Şimdi neredeler?
Hey, mesajımı almışsınız. Larry'nin doğum günü partisine geldiğiniz için sağ olun. Size daha önce haber vermeliydim ama davetiyeler Pancake'in işiydi.
Neyse ki geldi. Hey, şuna bir bakın. Hayvanlar ünlü olmuş.
İşte bu dünyanın en iyi doğum günü hediyesi.
Oo, rica ederim Larry.
Neyi bekliyoruz ki? Dans edelim.
Fark eden oldu mu?
Çok iyi gidiyorsun canım. Çok gizlisin.
Selam.
Selam.
Nasılsınız?
Of, hayır, hayır, hayır.
Oh, Barbie'nin burnunda sivilce çıkmış.
Oh, gizliymişim. Deniz feneri gibiyim.
Ha?
Ee.
Yarına hazır mısın Barbie?
Aa, <laughs> neredeyse. Birkaç ufak dokunuş kaldı.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne mi? Bak.
Ha? Dur, yüzünde bir şey mi var? <gasps> Sivilce mi çıktı? Sivilcen çıkmış.
Ne olmuş yani? Herkes de çıkıyor.
Barbie.
Evet, bende de var şu an ama görmüyorsunuz. Yani yarınki rüya makyajı defilesinde cilt ve güzellik uzmanlarının önünde yüzünde devasa bir sivilceyle mi sahneye çıkacaksın? Hmm. Senin yerinde olsam çekilirdim. Dünyada hiçbir şey bunu kapatamaz.
Haklısın Ziya. Dünyada hiçbir şey benim gerçek halimi kapatamaz. O yüzden neden umursayayım ki?
Yani defileden çekiliyor musun?
Tam tersini yapıyorum.
Ne?
Teşekkürler Ziya. Bana bir fikir verdin. Hadi dostlar, yardımınız gerek.
Evet.
<laughs> Evet, doğru.
Evet, çok doğru, Haklısın.
Baksana, birisiyle uğraşmak her zaman yanlış ama bir de kontrollerinin dışındaki bir şeyle uğraşman gerçekten çok kaba.
Ama, ama, ama bilerek yapmadım. Of.
an benim bir şeyleri anlamamı sağladı. Gerçek benliğinden daha güçlü hiçbir şey yok. Yüzünde devasa bir sivilce hortlamış olsa bile.
Duygusal konuşmanı böldüğüm için özür dilerim ama ben hala telefondayım.
Ken?
Hiç kapatmadın ki. Ama çok iyi bir konuşmaydı.
Hmm, sağ ol Ken. Yeni makyaj koleksiyonuma bayıldım. İsmi de Gerçek Sen Paleti.
<laughs> Bu muhteşem. Sen de öyle. Defilede görmek için sabırsızlanıyorum.
Teşekkürler.
Hadi bay. Bu sefer gerçek.
Bye. Ediyor musunuz?
<laughs> Oo.
İşler yolunda mı Ken?
Hem de nasıl? Gezegeni kurtarmak hakkında yapacağım program için harika bir çalışma bu. Adı da şu, kendi kendime. Hep doğayı korurken.
Ve sevdirirken.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu benim hayalimdi ve o kadar yaklaştım ki kokusunu alabiliyorum.
Pizza bu. Sarımsağı biraz çok olmuş. Vlogumu geliştirecek yeni bir tarif üzerinde çalışıyorum da.
Ah, lütfen pes etme. Bu fırsatı benim kadar sen de hak ediyorsun. Ben senin yanındayım.
Kestik.
Hı?
Ha?
Çok güzel oldu.
Ken, sen nereden çıktın?
En başından beri buradaydım ben. <laughs> Hiç fark etmediniz.
Aa, bir fikrim var.
Eyvah.